Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Koronavirüs ile savaşan sebze ve meyveler, koronavirüse karşı savaş, ilk önce bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmekten geçiyor. Siz siz olun, bu dönemde yiyeceğimiz bazı sebze ve meyvelerin etkisini sakın ola küçümsemeyin. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için neler yapmalıyız? Vücut yeterli miktarda dinlenemediğinde ve gereken vitaminleri alamadığında stres hormonları yüksek derecede salgılanarak bağışıklık sistemimizi baskılar. Bu nedenle koronavirüs haberlerinin hepimizi olumsuz etkilediği bu dönemde bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için yediklerimize dikkat etmekte büyük fayda var. Kivi, antioksidan açısından ve C vitamini deposu olan bir meyvedir. İki orta boy kivi tükettiğinizde, günlük almanız gereken C vitaminin yüzde yüzünü karşılarsınız. Kuşburnu, C vitamini açısında zengindir. Likopen ve A, B, E, K vitaminlerinin yanı sıra magnezyum, demir gibi sahip olduğu minerallerle vücut direncini artırır, hücre yenilenmesine katkı sunar, çayı içilebilir, diyabet hastaları dışındakiler marmelatını da tüketebilirler. Nar, böğürtlen ve çilek, antioksidan kapasiteleri yüksek meyvelerdir. Serbest radikalleri, hücrelere saldıran ve hücrelerde büyük değişimlere neden olan moleküller, dengelerler, bağışıklığı aktive ederek virüs ve bakterilerle savaşma gücü de sağlarlar. İçerisinde bulunan şeker miktarından dolayı porsiyon kontrolü sağlanarak tüketilmesi önemlidir. Greyfurt, C vitamini ve antioksidan deposudur. Greyfurt, iltihabı azaltmaya ve vücuttaki serbest radikallerin neden olduğu hasarlarla mücadele etmeye yardımcı olur. Tiroid hastaları ve tansiyon ilacı kullananlar, bu meyveyi doktorlarına danışarak yiyebilirler. Portakal ve limon, ikisi de turunçgiller ailesindendir ve C vitamini deposudur. Kabuklarında bulunan madde, suda kaynatılıp ellere sıkıldığında antiseptik etki sağlar, bu yüzden dezenfektanlardan sonra koronavirüs için doğal antiseptik olarak da tercihen kullanılabilir. Enginar, karaciğer dostudur. Karaciğeri güçlendiren enginarın tüketimi arttıkça bağışıklık sistemi de güçlenir. Enginar ayrıca kanı temizleme özelliğine de sahiptir. Bu günlerde bol bol enginar tüketmekte fayda var. Kekik, mikrop öldürücü özelliğiyle antiseptik, antimikrobik bir bitkidir. Kekik tek başına mikrop öldürücüdür. Gündemdeki koronavirüsüne karşı da etkili olduğunu doktorlar söylemektedir. Hücre koruma sistemini güçlendirici etkisi vardır. Tarhana, birçok sebze, bakliyat ve baharattan yapılan kış çorbası olan tarhana, besleyici olması ve güç vermesi nedeniyle salgına karşı bağışıklık sistemini güçlendirmek amacıyla tercih edilebilir. Balık bağışıklık sistemini güçlendirir. Balığın içeriğinde bulundurduğu omega üç yağ asitlerinin kötü kolesterolü düşürücü etki göstererek kalp sağlığını koruduğu, balığın bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, kandaki yağ düzeyinin dengelenmesini sağladığını ispatlanmıştır. Balığın diğer faydalarını ise şöyle: stres ve depresyon tedavisinde yardımcı olur, hastalıklara karşı korur, beyin gücünü arttırır, hafızayı güçlendirir, kemikleri sağlamlaştırır ve eklemleri korur. Yumurta doğal mineral, vitamin, yağ ve protein kaynağı. Yumurta doğal mineral, vitamin, yağ ve protein kaynağıdır. Yumurtanın hem beyazı hem de sarısı besinler açısından zengindir. Kalsiyum, çinko, fosfor, selenyum ve folat içerir. Zerdeçal, Bağışıklık sistemini harekete geçirir. Son zamanlarda üzerinde en çok çalışma yapılan bitkilerden biri, bağışıklık sistemini harekete geçirdiğini biliyoruz. Baharat olarak karabiberle birlikte çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Zerdeçal, zencefil içeren şekersiz pastillerden de yararlanabilirsiniz. Şeker ve karbonhidrat tüketimine dikkat edilmeli. Karbonhidrat olarak basit yani sofra şekeri ve şekerle yapılan yiyeceklere ihtiyacımız olmadığı gibi bağışıklık sistemimizi de baskılar. Dolayısıyla kompleks karbonhidrat yani rafine edilmemiş, kepekli, kabuklu tahıllar tercih etmeliyiz. Örneğin tam buğday ekmeği, yulaf ve bulgur ve bol su tüketimi, vücuttaki toksinlerden arınmak ve metabolizmayı canlandırmak için önemli. Bu tarz bilgilerin daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.